Hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki bir yarıyıl tatili geliyor ve evet, üzüntünüzü görebiliyorum. Çünkü diyorsunuz ki öğretmenim ya bizim ne suçumuz var? Yani tatil diyorlar ama biz tatilde bile ders çalışıyoruz diyenler var. Ve ek olarak baktığımızda tatil geliyor öğretmenim yatacağım falan diyenlerin sayısı çok az. Çünkü bir LGS süreci olduğu için fırsat olduğu için bu da bunu değerlendirmek istiyorsunuz gerçekten de. Bu aralar biraz moralleriniz bozuk biliyorum, yani yoğun bir şekilde çalışacağınız için değil mi? Yani öyle evet kesinlikle. Bir de morali bozuk olanlardan sanırım kantincilerin de morali bozuk değil mi? Yani bozuktur herhalde. Adam şöyle ulan iki hafta ne yiyeceğiz falan filan diye düşünüyor olabilirler. Onların da morali bozuktur. Ama sevinenler vardır. 5. sınıflar, 6. sınıflar, normal öğretmenler ki bizim gibi değil yani. Çünkü biz ne yapıyoruz? Size yarıyıl tatilinde de oturacağız, kamp oluşturacağız, sizlerle beraber soru çözeceğiz, rehberlikler çekeceğiz, özel derslerimiz olacak falan filan derken bizim de zaten tatilimiz olmuyor arkadaşlar. Çünkü bizim de bir hayalimiz var. O hayali gerçekleştirmek üzere bazı şeylerden fedakarlık ediyoruz. Nedir o? Kendi özel hayatımızdan fedakarlık ediyoruz. İşte ne bileyim dinlenmemizden fedakarlık ediyoruz. O yüzden yoruluyoruz ama bizler de bir hedefimiz olduğu için o hedefi gerçekleştirdiğimizi gördüğümüz anda, yani kendi küçük hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizi gördüğümüz anda mutlu oluyoruz ve bunu da devam ettiriyoruz. Sizlerden de bunu istiyoruz. Sizler gerçekten de başaranlardan olacaksınız. Çünkü siz bir şeyler istiyorsunuz ve istediğiniz halde, yani isteyip bırakanlar değil, yani isteyip çalışmamazlık yapanlar değil, istiyorsunuz ve çalışıyorsunuz da çok güzel gidiyorsunuz. Vallahi süpersiniz, harikasınız arkadaşlar. O liseleri kazanacağız dedi yılın başında ve o liseleri kazanmak için 5 ayımız kaldı ve 5 ay içerisinde de muhteşem bir şekilde çalışıyorsunuz. Çalışmaya da devam etmenizi istiyoruz. Zaten yani buraya çıkmamızın amacı şudur. Sizin devam etmenizi sağlayabilmektir. Az kaldı dayanmanız gerektiğini söylemektir. Çünkü bazılarınız yoruluyor gerçekten de. Buna hak veriyoruz sizlere. Gerçekten de haklısınız. Yoruluyorsunuz, sıkılıyorsunuz, sıkıntılar çekebiliyorsunuz. Ama şöyle, yani bazı yollar dikenli oluyor arkadaşlar. Yani sonucu güzel olacağı için o dikenli yoldan gitmek zorunda kalıyoruz. O yüzden de o dikenli yollar bizi yorsa da, bazı yerlerimize, ya bazı canımız acısa da o yollarda, ama biz sonucunun güzel olduğunu düşünerek o sonucunu güzelleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden biz ne yapıyoruz? Pes etmiyoruz. Çünkü ne diyoruz? Vazgeçenler pes edenlerdir. Biz vazgeçmedik ve pes etmeyeceğiz. O liseleri inşallah kazanacağız. Şimdi bu yarıyıl tatilini çok iyi nasıl geçirebilirsiniz? Zaten amacımız sizlere verimli nasıl geçirebilirsiniz şeklinde bunları anlatacağız. Bazılarınız biliyorum önemsemiyorsunuz bizim dediklerimizi ama biz sıradan öğretmenlerden değiliz arkadaşlar. Çünkü bizim gerçekten de büyük tecrübelerimiz var. Nereden var? 2018'den var, 2019'dan var, 2020'den var, 2021'den var, 2022'den var. 5 senelik bir tecrübe var. Biz sürekli LGS öğrencileriyle uğraşıyoruz. Bakın O kadar fazla video çekiyoruz ki soru çözüyoruz, analizler yapıyoruz, işte öğrencilere değerlendiriyoruz. Özel takip ettiğimiz öğrencilerimiz var, onları biliyoruz. İşte yarıyıl tatilinde nasıl çalışıp üst seviyeye geldiklerini gördüklerimiz öğrencilerimiz var. Yani biz bunları biliyoruz, tecrübe edindiğimiz için bunları sizlere söylüyoruz. Eğer yapabilirseniz işte başarıyı o zaman yakalayacaksınız diyoruz. Ama bazıları da şöyle diyor. Öğretmenim ben sizin dediklerinizi yapıyorum fakat olmuyor. Diyorum ki nasıl yapıyorsun söyle bakalım diyorum. Ya hocam siz işte planlamaya 100 tane, yani haftalık 1000 tane ya da 500 tane soru çözeceğiniz diyoruz. Ben onu 2 günde bitiriyorum, ondan sonra 3 günde yatıyorum öğretmenim. Yani hiç şey olmuyor ki, gelişim olmuyor. Tabii ki gelişim olmaz. Ben sana haftalık veriyorum o hedefi ama her gün çalışman dileğiyle veriyorum. Çünkü sen 2 gün çalışıp 3 gün dinlenirsen eğer hiçbir verim alamazsın o çalışmandan. Biz bir şeyi başarmak istiyorsak eğer orada yoğunlaşmak zorundayız. Yoğunlaşmazsan, bak donuyorum, görüyorsun değil mi? Bak sinirlendim. Bak sinirleniyorum, donuyorum. Evet, yoğunlaşmazsan eğer maalesef orada başarılı olmuyorsunuz. Mesela bak oyun oynayanlar vardır aranızda. Çok iyi oyun oynayanlar vardır. Şöyle bir şey söylesem size. Bir tane yeni ilk defa bilmediğiniz bir oyun içerisinde söyleyeyim. Bir oyun düşünün, tamam mı? İlk defa oynayacaksınız ve hiçbir şey bilmiyorsunuz. Oyunun içerisine girdiniz. Bir gün oynadınız, yarım yamalak oynadınız. İkinci gün oynadınız, yarım yamalak oynadınız. Dördüncü gün oldu, beşinci gün oldu, altıncı gün oldu, yedinci gün oldu. Bak sürekli oynuyorsun ama her gün oynuyorsun mesela. Sonra bir baktın bir haftada profesör oluyorsun değil mi? Her şeyini biliyorsun. İşte karakterlerin nasıl oynayışını biliyorsun. İşte nereden ne olacağını biliyorsun. İşte kimin nereden çıkacağını biliyorsun, tahmin ediyorsun. Arkadaşlar işte bu işte böyle aslında. Eğer sen matematikle o oyuna verdiğin zaman o matematiğe versen, günde 7 saat 8 saat matematik çalışsan, 9 saat matematik çalışsan ve bir hafta boyunca veya 10 gün boyunca, 15 gün boyunca, 20 gün boyunca çalışsan hiçbir şey kalmaz. Hiçbir sorun kalmaz. İnan kalmaz. Ama biz yoruluyoruz ki çok yoruluyoruz. Ben biliyorum sizler yoruluyorsunuz. Fakat bazı yollar dikenlidir arkadaşlar. Canımızı acıtacaktır. Bazı yollar engellidir, düşeceğiz. Bazı yollar zorludur, zorluk çekeceğiz. Ama biz o yolları geçtikçe kendimize geleceğiz. Mesela ben şunu çok güzel yaşadım bak. Bu tecrübe çok güzel bir tecrübeydi. Şunu söyleyeyim sizlere. Bir tane öğrencimiz 2 senedir LGS'ye çalışıyor. LGS sonucu muhteşem geldi. Harika, istediği gibi geldi. Bana şunu diyor. Öğretmenim ben sadece o süreçte LGS'yi kazanma sürecini yaşamadım. Kendimi tanıdım hocam diyor. İşte çalışma nedir onu öğrendim. Kendimi disipline sokabildim. İşte bu kısımda kendimi keşfettim. Bazı yönlerimi öğrendim. Yani aslında bu çalışmalar size sadece LGS'yi kazandırmayacaktır, hayatı kazandıracaktır. Çünkü çalışkan bir birey oluyorsun artık. Yani sana mesela dışarıda kalsan diyelim ki LGS'yi kazanamadın, örnek veriyorum, kazanamayabilirsin. Ama sen hangi işte ne olursa olsun o işte başarılı olursun. Çünkü çalışmayı öğrendin. Çalışkan bir birey oldun. Önemli olan burası zaten arkadaşlar. Ben sizlerden bunu istiyorum. Çalışkan bireyler olmanızı istiyorum. Anlaştık mı? O yüzden lütfen hedeflerinizden vazgeçmeyin. O hedefleri kesinlikle gerçekleştireceksiniz. Şimdi önümüzde bir Şu andan itibaren, bu haftadan itibaren baktığımızda 3 haftalık bir kısmınız var. Ben size şunu öneriyorum. Lütfen yapabilenler varsa rapor alın bir hafta. Çünkü ilk son hafta çok fazla ders işlenmez. Çok verimsiz geçer. Ama şey dersen ki ya öğretmenim çok eğlenceli geçiyor be, işte çok arkadaşlarla çok eğleniyoruz dersen o sana kalmış bir şey ama vakit kaybetmiş olursun. Bir hafta gitmiş olur ve o da çok üzücü olur aslında. O yüzden evet, eğleneceğiniz zamanlar olacaktır ama arkadaşlar eğlenme zamanı değil artık, çalışma zamanıdır. Çalışacağız. Bir hafta rapor alabiliyorsan o hafta full birinci döneme ait sorular çöz. Mesela dersen ki hocam nasıl bulacağım mesela? Bak bu kesinlikle samimi şekilde söylüyorum, reklam gibi anlaşmayın arkadaşlar, anlaşılmasın. Ben bu kitabı gerçekten seviyorum çünkü bak birinci dönem müfredatını içeriyor ve burada farklı 10 tane yayın evi var. Yani sen bunları çözdüğünde, bak sinirleniyorum yine, donmaya <laughs> başladım falan. Sen bunların hepsini çözdüğünde farklı farklı soru tipleri görmüş olacaksındır. Gerçekten güzel bir kitap. Sen bir hafta boyunca bunu çözüyorsun, analizlerini yapıyorsun. Sonra o 2 haftalık kısımda da eksiklerini belirledin ya buradan. Eksiklerini belirledikçe ne yapıyorsun? Onunla ilgili bir kamp oluşturuyorsun. Ben matematik kampını oluşturacağım. Sıfırdan birinci dönemi bitirecek kampı oluşturuyorum. Onu da buradan Solamat'tan yapacağım arkadaşlar. Sizlere buradan ödevler de vereceğim. Yani yapabilirsem %100 demiyorum ama planlıyorum. Planlama bitsin, sizlere paylaşacağım. Hatta ben şu iki kitabın da sizlere şeyini yapayım, çekilişini yapayım arkadaşlar. Beşer beşer vermeye çalışayım. Hafta sonu bununla ilgili de ben video çekeceğim. Lütfen ama lütfen ihtiyacın yoksa lütfen buraya karışma, tamam mı? Yani hiç girme bu çekilişe. İhtiyacı olanlar için yapıyoruz zaten bu kısmı. Şimdi baktığımızda dediğim gibi sen bu bir haftalık kısmında mesela cumartesiden itibaren başlıyorsun, örnek veriyorum. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tam 10 günlük kısmın var zaten. 10 gün boyunca bunu bitiriyorsun. Ondan sonraki 2 hafta kısmında analiz yapıyorsun. Kendince eksiklerini belirliyorsun ve 2 hafta boyunca o eksiklerini tamamlıyorsun. Yani mesela şöyle bir durum vardır. Çarpanlar ve katlarda süpersindir bak. Yine donuyorum. Bak çarpanlar ve katlarda süpersindir. Ona çalışmana gerek var mı? Tekrar etmene gerek yok. O yüzden zaman kaybı yaşamanı istemiyorum. Mesela üslü ifadelerle ilgili sıkıntı çekmişsin. Mesela onunla ilgili 10 tane soru çözdün. 2, 3 tanesini veya 4 tanesini yanlış yaptığını örnek veriyorum. O zaman eksiğin vardır diyeceksin. Yani şu analiz şu aslında arkadaşlar. Bakın bunu çözüyorsun. Tamam mı? Lütfen ama analizlerinizi yapmayı unutmayın. Süreli çözmeyi unutmayın. Rahat bir şekilde değil, ciddi bir şekilde çözmenizi isteyeceğim. Sonra baktın ilk önce diyelim Esen Yayınlarını çözdün, örnek veriyorum. Esen Yayınlarına bakıyorsun kaç tane matematik sorusu kaçırmışsın ve hangi konudan kaçırmışsın. Bunların hepsini analiz ediyorsun, kağıda yazıyorsun. Sonraki 2 hafta bunların tekrarını yapıyorsun. Anlaşıyor muyuz? Bu kadar kolay aslında. Oturuyorsun, tekrar yapıyorsun. Matematik kısmında ben size şey yapacağım. Yani rahat olun. Ben de o kısım. Şimdi arkadaşlar yani bu kısımda Yapamayacağınız durum yoktur. Bakın odaklanın abi. Yani odaklanıp günde mesela yani okulda yok. Zaman diliminiz de var. Yani ne bileyim 8-9 saat oturun çalışın yani. Yani kendinizce motivasyonun kısmı, mesela motivasyon kısmınız, kendinizce o motivasyonunuzu arttırabilirsiniz. Düşünün, hayal edin. Hayal etmek güzeldir. Mesela düşünsene 5 ay kısmında belki de yani Allah'ın izniyle gideceksiniz, o sınava muhteşem bir şekilde gireceksiniz ve çok güzel geçireceksiniz. Bu güzel bir mutluluk. Yani burada belki de sadece sınavı kazanmakla geçinmeyeceksiniz, yetinmeyeceksiniz diyorum ya, çalışkan olmayı, hedefinizin yani hedef koyup hedefinizi gerçekleştirdiğinize o özgüveniniz olacak. Çok güzel bir özgüveniniz olacaktır. O yüzden lütfen pes etmeyin, lütfen vazgeçmeyin ve bu yarıyıl tatili kısmına baktığımızda burada lütfen plansızlık yapmayın. Çünkü plansız olursan verimsiz geçer. Ne yapacağını bilmezsen verimsiz geçer, zaman kaybedersin. Zaman kaybedersen de zaten o günler boşa geçmiş olacaktır. Mesela hedeflerini kesinlikle bir gün önceden belirle. Mesela haftalık değil de günlük hedefler bile belirleyebilirsin. Ben senin için o planı da yapıyorum. O planı da yapacağım sizler için, sıkıntı yoktur. O plan doğrultusunda gidebilirsin veya hocam ben senin planını beğenmedim, bana uygun değil, ben çok üst seviyedeyim veya çok alt seviyedeyim dersen kendi seviyene göre planlar hazırlayabilirsin. Lütfen arkadaşlar bakın söylüyorum, samimi bir şekilde söylüyorum. Gerçekten de iyi bir şekilde çalışırsan sonu güzel olacak. Sonunun güzel olmasını istiyorsan tabii ki yorucu yollar, tabii ki dikenli yollarımız var. Ya güzel giden, ya düşünsenize mesela gül seviyorsunuz. Gül severken elinize diken batabiliyor değil mi? Evet. O zaman diyoruz ki gülü seven dikenine katlanır. Arkadaşlar biz güzel bir şey yapacağız. İyi bir hedefimizi gerçekleştireceğiz. Allah'ını seversen günlük güneşlik gidebilir miyiz? Hayır, zorluk çekeceğiz tabii ki. Ayağımız takılacak, düşeceğiz. Çünkü güzel şeylerin arkasında bir zorluk vardır. Yani önünde bir zorluk vardır. O zorluğu geçmeden o güzelliğe yetişemiyorsun, gelemiyorsun. Çünkü arkadaşlar bunu herkes istiyor. Herkes istiyorsa bir böyle zorluk çekmen gerekiyor, fedakarlık etmen gerekiyor, değil mi? Değil mi? Bak yine donuyorum. Bak sinirleniyorum abi ya. Allah Allah. Sinirlendiriyorsunuz beni kardeşim. Çalışın daha. Tamam, anlaştık mı? Şimdi eğer böyle yaparsanız çok güzel olur. Soru sayılarınızı söylüyorum bakın. Sorusu ben zaten planlama kısmında hepsini tek tek söyleyeceğim ama bu kısımda soru sayınızı söylüyorum. Sorularınızı da arttırabildiğiniz kadar, kendi seviyenizde arttırabildiğiniz kadar arttırın. Soru çözmek çok önemlidir. Bence benim dediğim şu yani plan en verimli olandır. Bir hafta boyunca oturuyorsun, bunu çözüyorsun. Birinci döneme ait genel denemeyi çözüyorsun. Ondan sonra eksiklerini belirliyorsun ve eksiklerini tamamlıyorsun. Ondan sonra hiçbir sıkıntı birinci dönemle ilgili kalmıyor. Bismillah diyorsun ve ikinci döneme başlıyorsun ve bu şekilde ilerleyeceksin. Ben bu kısımda yanınızda olabildiğim kadar olacağım diyorum ya sizlere. Yani hedefler, işte size planlamalar, bunu hallediyorum, konuşamıyorum, heyecanlandım, ne yapayım? Şimdi hafta sonu büyük ihtimalle planlarınızı Sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Yayınlayacağım yani YouTube kanalımızda. İnşallah faydasını görürsünüz. Gerçekten de güzel bir plan hazırlayacağım. Tek tek uğraşıyorum. Çok zaman harcıyorum. Ama harcadığım zamanların hepsi size helal hoş olsun arkadaşlar. Yeter ki güzel yerlere gelin. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kalbim sizlerle. Allah'a emanet. Güle güle.